Mesnevi Katre 39. Vücut kemali ister. Kemal de sübutu iktiza eder. Öyleyse vücudun vücudu kemal iledir. Kemalin kemali de devam ile olur. Kuvve, hareket, kemal, potansiyel, aksiyon, olgunluk. Final. Kuvve, hareket, kemal, potansiyel, aksiyon, olgunluk, final. Allah her bir şeye kuvveler halinde kabiliyetler vermiştir. Bu kuvvelerin amacına, yani kemale ulaşması için de hareket kanunu koymuştur. Bu kuvve halindeki kabiliyet hareket ede ede en sonunda amaca, yani kemale ulaşır. Ulaştıktan sonra sükun bulur. Çünkü gideceği bir amaç, varacağı bir olgunluk noktası kalmamıştır. Mesela bir kayısı çekirdeği kuvvedir. Bu çekirdeğin toprak altında çatlaması, sonrası fidan, sonra ağaç ve sonra meyve verecek bir kıvama kadar ilerlemesi ise bir harekettir. En sonunda verimli bir meyve ağacı olması ise kemal noktasıdır. Artık bu ağacın gideceği bir kemal nokta, varacağı bir olgunluk evresi kalmamıştır. Ağaç bundan sonra kesilene kadar stabil ve durağandır. Bu ilke bütün eşyada geçerlidir. Bu ilke bütün eşyada geçerlidir. Her şey potansiyelden hareketle finale, yani olgunluğa doğru gider. Kainattaki bütün olgunluk ve mükemmellikler Allah'ın sonsuz kemaline ve mükemmel oluşuna işaret eden küçük ipuçları niteliğindedir. Nasıl küçük ışık parıltıları güneşe işaret ediyor ise kainattaki bütün eşyaların kemal noktaları da Allah'ın sonsuz kemaline işaret eden küçük birer levhalar hükmündedirler.